Merhaba 8. sınıflar, 2020-2021 eğitim öğretim yılı Mayıs ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru bilgi vermiş bize. Tabanları aynısı üstler toplanır. Tabanları aynı bölme işleminde payın üstünden paydan üstü çıkartılır arkadaşlar. Bilgi vermiş. Şekil 1'de verilen bir kenar uzunluğu 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre ve kalınlığı 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre olan kare biçimindeki özdeş kağıtlardan şekil 2'deki 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre yüksekliğindeki bloknot oluşturulmuştur. Kullanılan kağıdın 1 metrekaresinin kütlesi 80 gram olduğuna göre oluşan bloknotun kütlesi kaç gramdır diyor. Şimdi kare biçiminde özdeş kağıt dediği için arkadaşlar önce bir kenar uzunluğu verilmiş bize 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2. Diğer kenar uzunluğu da 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2. Alanını bulduğumuzda 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. Bir kağıdın alanı bu sevgili gençler. Şimdi kaç adet kullandığını bize kalınlığı verilmiş burada arkadaşlar. Burada da yüksekliği verilmiş. Biz yüksekliği 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye 1 çarpı 10 üzeri eksi 4'e böldüğümüzde kaç adet kullanılacak onu bulacağız sevgili gençler. Burası evet şu kısmı düzenlice yapayım. 5'i 1'e böldüğümüzde 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 eksi 4. Burada payın üstünden tabanlar aynı olduğu için payın üstünden paydanın üstünü çıkarttık. 5 çarpı 10 üzeri artı 2 olur sevgili gençler. Bunu ifade ettikten sonra bir kağıdı bulduk. Alanı ne kadardı? 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Kaç adet kullanılıyor? Bu adet kullanılıyor arkadaşlar. Kaç adet kullandığını? 5 çarpı 10 üzeri 2. 5 çarpı 10 üzeri 2. 80 gram metrekaresi bu kadar metrekarenin nedir? 1 metrekaresi 80 gramdı. Bunu 80 ile çarpacağız. 80 ile çarptığımızda 5 ile 80'in çarpımı sevgili gençler burası 400 olur. 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 500'ü şu şekilde yazabiliriz. 4 çarpı 10 üzeri 2. Burada 10 üzeri 2 vardı arkadaşlar. Şimdi tabanları aynı. Gördüğünüz gibi bunların tabanları aynı. Üstleri topladığımızda yani 2 üzeri 6 çarpı 4'ü de şu şekilde yazabiliriz. 2 üzeri 2. 10 üzeri eksi 4 artı 4 toplanırsak 0 olur. Yani 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 2 o da eşittir 2 üzeri tabanlar aynı üstleri topladığımızda 2 üzeri 8. Evet. Kütlesi kaç grammış? 2 üzeri 8 gramdır. Doğru cevap C şıkkıdır gençler.
İkinci soru, bir bilgisayar oyununda para birimi olarak mat kullanılmaktadır. Bu oyundaki mat para birimine ait para çeşitleri aşağıda verilmiştir. Bu para çeşitlerinin değerlerini aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. Tam kare özdeşliği belirten cebirsel ifadeler 100 mat, iki kare farkı özdeşliğini belirten ifadeler 200 mat, diğer cebirsel ifadeler ise katsayılar toplamı kadar mat değerine sahiptir. Buna göre bu bilgisayar oyununda 914 mat değerinde bir ürün almak isteyen bir kişi bu paraların en az kaç tanesiyle bu ürünü hiç para üstü almadan satın alabilir? Bu tam kare ifadedir. X eksi 3'ün karesi. Bu iki kare farkı özdeşliği 5'in karesi. Evet, bu tam kare değil. Katsayıları topladığımızda burası eksi 5 artı 4, burası 2 yapar. Katsayıları topladığımızda 1 artı 2, burası 3 yapar. Bu 3 mat, bu 2 mat, bu ise 200 mat, burası da 100 mat olarak kabul edecekmişiz. Burada yani en az diye sorduğu için buradan 4 adet bunu kullanırız. 4 adet. Burası 800 yapar. Burası 800 mat yapar. 1 adet bunu kullanırsak burası nedir? 100'dü. Pardon. %1 adet bunu kullanırsak 100 mat. Burası ise buradan ise 4 tane kullandığımızda 4 çarpı 12, 4 çarpı 3 12 yapar. 12 mat burası. Bundan da 1 adet kullandığımızda 1 çarpı 2 toplarsak nedir? 914 yapıyor. Kaç para kullandık? Bakalım. Burası 1, 4 daha 5, 6, 4 daha 10 tane kullandık. Doğru cevap A şıkkıdır gençler. Üçüncü soru yine bilgi verilmiş arkadaşlar. Şekil 1'de yapbozda köşelerde bulunan parçaların iki kenarı, kenarlarda bulunan diğer parçaların ise bir kenarı düzdür. Ortada kalan parçaların ise düz olan bir kenarı yoktur. Eda Beren şekil 1'de 20 parçadan oluşan yapbozu bir parçasını kaybetmiştir. Elinde kalan parçaların bir kısmını şekil 2'deki gibi birleştirmiştir. Buna göre yapbozun kaybolan parçasının tek kenarı düz olan bir parça olma olasılığı nedir diyor arkadaşlar. Sevgili gençler, tek kenar, evet burası tek kenar arkadaşlar. Burası tek kenar. Burası tek kenar 4 oldu. 5, 6, 7 adet tek kenar var arkadaşlar. 7 adet tek kenar var. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5 tanesi kullanılmış. Geriye kaç kaldı? 15 kaldı sevgili gençler. Yani burası iki kenar, köşede olanlar iki kenar burası. 15, o da 7 bölü 15 olur arkadaşlar. Doğru cevap nedir? B şıkkıdır arkadaşlar.
Dördüncü soru, Ali Eren bilgisayarda düzenlediği metin belgesinde şekil 1'deki gibi satır aralığını 4 birim olarak ayarladığında bir sayfaya 21 satır sığdığını görmüştür. Satır yüksekliğini değiştirmeden şekil 2'de 2 gibi satır aralığını 2 birim olarak ayarladığında ise bir sayfaya 31 satır sığdığını gözlemlemiştir. Buna göre Ali Eren satır yüksekliğini değiştirmeden yani şu satır yüksekliği dediğimiz kısım şurası arkadaşlar, değiştirmeden satır aralığını 3 birim olarak ayarladığında 750 satırlık bir metin belgesini kaç sayfaya sığdırmış olacaktır? Şimdi burada kaç tane aralık var sevgili gençler? Şurada şunu saydıklarımızda 20 adet aralık var arkadaşlar. 20 adet. Her bir aralıkta 4'tü. Bunu 4 ile çarpacağız. Artı kaç tane satır var? 21 satır var. Ben şu satır yüksekliğine x diyeyim arkadaşlar. Veya a diyelim. Veya a diyelim çarpı a. Buna ikincisine bakıyorum. Şekil 2'de 2'ne bakıyoruz. Satır aralığı kaç adet var? 30 çarpı 2 ile çarpacağız bunu. Satır yüksekliğini de a demiştim. Burada kaç adet satır var? 31 çarpı a. Bu ikisi birbirine eşittir arkadaşlar. Şu ifadeyle şu ifade nedir? Birbirine eşittir. Burayı eşit olduğu için 4 ile 20'yi çarparız. 80. 80 artı 2a eşittir. Pardon 21a. Burada 2a değil 21 adetti. Burası 21 adet. 2 ile 30'u çarparız. 60 artı 31a. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa, eşitliği öbür tarafına geçerken nedir? İşaret değiştirerek geçiyoruz. 80'den 60'ı çıkartırız. 20 oldu. 31a'dan 21a'yı çıkartırsak nedir? 10a olur arkadaşlar. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde a'nın değeri kaçtır? 2. Biz satır aralığını 2 birim olarak bulduk sevgili gençler. Daha sonra ise bize diyor ki arkadaşlar satır aralığını 3 birim olarak, yani satır aralığını aralığı bilmiyoruz. Burada x diyelim. X çarpı 3 ile çarpacağız. Yani burada kaç aralıktan oluştuğunu bilmiyoruz. Buna aralık sayısını x dedik arkadaşlar. Kaç satırdan oluşuyor? Yani bir fazlası x artı 1 de bundan da 2. Yani burada bulduk. 2 birimle çarpacağız. O da eşittir. Kaça karşılık geldiğini bulalım. Bunu 2 yazdığımızda buraya 2 yazdığımızda 2 ile 31'i çarparız. 60, 62, 60 ile toplarsak 122 oluyor arkadaşlar. Burası 122 olacak sevgili gençler. 3x, 2 ile x çarparız. 2x, 2 ile 1'in çarpımı arkadaşlar 2.
O da eşittir 122. 2 bu tarafa eksi olarak geçer. 5x eşittir 120. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde x eşittir 24. Biz burada neyi bulduk sevgili gençler? Satır aralığını bulduk arkadaşlar. 24 satır aralığı var. Yani bir ekleyeceğiz. 25 satır var arkadaşlar. 25 satır. Evet. O zaman 750'yi 25'e böldüğümüzde sevgili gençler 30 sayfa nedir? 750 sayfalık bir metin belgesini kaç sayfaya sığdırmış olacakmışız? 30 sayfaya. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. Beşinci soru, internet üzerinde yemek satışı yapılan bir sitede sipariş veren kullanıcılar restorana servis hızı, sunum ve lezzet kriterlerine göre 1'den 10'a kadar puan vermektedirler. Verilen bu puanlara göre restoranın aldığı puan internet sitesinde yayınlanmaktadır. Sitede yayınlanan restoranın puanı servis hızına verilen puanın ortalamasının %30'u. Bu %30'uymuş arkadaşlar. Yani 8,7. Bakalım. Sunuma verilen puanların ortalaması %25, lezzete verilen puanların ortalaması %45 alınıp toplanarak hesaplanmaktadır. Aşağıda bu sitede bir restoranın puanı ve servis hızı ve sunum kriterlerine ait ortalama puanlar verilmiştir. Burada servis hızı 8.7, sunum 9. Burada lezzeti soruyor bize muhtemelen X. Restoran puanı da 9 olmuş. Buna göre bu restoranın ürünlerinin lezzetine verilen puanların ortalaması kaçtır diyor. Yani X'i bulacağız. 8.7'nin %30'unu bulacağız arkadaşlar. %30'u çarpı 30 çarpı 30 bölü 100 artı 9'un ise arkadaşlar %25'ini bulacağız sevgili gençler. %25'i. X'in ise %45'ini bulacağız. %45'i. O da eşittir puanına eşit oluyormuş. Buradan rengi değiştirip şu kısmı yani eşitliğin her iki tarafını 100 ile çarptığımızda burasını 100 ile burayı da 100 ile çarptığımızda sevgili gençler burada çarpım şeklinde bu sıfırlar sadeleşir arkadaşlar. Bunlar sadeleşir. Yani 100 ile sadeleşir. 8,7 ile 30'u çarpacağız burada. 8,7 ile 30'u çarpacağız. Artı 9 ile 25'i çarpacağız. Burada 45 ile x. O da eşittir 900 oldu. Buradan 0 virgülü kaydırır 87 ile 3'ün çarpımı.
Artı 9 ile 25 çarparsak 225 artı 45x o da eşittir 900 gençler. Burası 3 ile 7'nin çarpımı 21, 3 ile 8'in çarpımı ise 24, 26, 261 artı 225 artı 45x eşittir 900. Şimdi biz bu ikisini topladığımızda 486 yapıyor. 486. 900'den çıkarttığımızda arkadaşlar 900'den şuraya çıkartalım 486'yı. Burası 4, burası nedir? 9'dan 8'i çıkartırız. 1 olur. Burada 8 kaldı. Burası 414. 414. Yani 45x şuraya devam ettireyim. 45x eşittir 414. Her tarafı 45'e böldüğümde, burayı da 45'e böldüğümde sadeleştirme, bunu 9 ile sadeleştirdiğimde, bunu 9 ile sadeleştireceğiz. Sadeleştirme yaptığımızda şuraya yapayım arkadaşlar. Bunu 9'a böldüğümde kaç oluyor? 3 ile 9'u, 4 ile 9'u çarparız. 36, burası 5, burası 0. 4'ü aşağı indirdik. Burası ise 6. 54 olur sevgili gençler. Yani burası 54 arkadaşlar. Burası 54. Bu da 45 ile 9'a böldüğümüzde burası da 5 olur. 2 ile genişlettiğimizde ise kaç olacaktır? 90, 46 oluyor. 46, 46 oluyor. 54 değil pardon. 46 oluyor. Ben niçin 54 yazdım? Burası 46 oluyor. 46. 46 2 ile çarptığımızda 92, bunu 2 ile genişlettiğimizde burası 5'i 2 ile çarptığımızda 10. O da eşittir 9,2 olur. Doğru cevap nedir sevgili gençler? B şıkkıdır. Altıncı soru, üçgende bir kenarı orta noktasına karşı köşeyi üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeyi birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Kenar ortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Aşağıda ABC üçgenin kenarortay üçgenin içindeki G noktasında kesişmektedir. Esnemeyen 3 tane özdeş mavi ip üçgenin kenarlarına çakışık olacak şekilde yerleştirildiğinde oluşan görüntü yukarıdaki gibi oluyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur diyor. Şimdi özdeş dediği için arkadaşlar bir defa burada A büyük olması gerekiyor. Çünkü şu uzunluk nedir? BF'den kısa olmuş arkadaşlar. Burası 3 çizgi koyalım. Burası da tam E'ye gelmiş. Yani CE E'ye gelmiş. Burası A'dan küçük olması gerekiyor. Burası ise arkadaşlar nedir? Biraz fazlalaşmış. Demek ki burası kısa, biraz daha AB uzunluğu daha kısadır. Burası şu şekilde olacak. Yani doğru cevap A açısı büyüktür. B açısından B açısı da büyüktür.
C açısından olması gerekiyor. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. Büyük açı karşısında büyük kenar bulunur, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur bilgisinden faydalanarak yaptık. Yedinci soru yine bilgi verilmiş arkadaşlar burada. Şekil A ve B tepelerinin en yüksek noktalarının yerden yüksekliği sırasıyla 1191 ve 591 metredir diyor. Yani şu kısım arkadaşlar, şurası 1191, burası ise 591 metreymiş. Şu uzunluk. Tepelerin en yüksek noktasında zemine dik olacak şekilde özdeş birer tane direk dikilmiş ve bu direkler en üst noktalardan bir kablo yardımıyla birbirine bağlanmıştır. Kış aylarında hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte kablo gerilmiş ve uzunluğu 9'da 1 kadar azalmıştır. Aşağıdaki gibi gergin hale getirilen bu kablonun eğimi %75 olmuştur. Buna göre kablonun gerilmeden önceki uzunluğu kaç metredir diyor sevgili gençler. Şimdi şu kısmı düzenlediğimizde biz arkadaşlar şu kısmı düzenlediğimizde bir defa şu kısmı, yani şu uzunluğa bakıyoruz. Şu uzunluğa bakıyoruz arkadaşlar. Farklı renkle göstereyim. Şu uzunluk nedir? Bulmak için 1191'den 591'i çıkartmam gerekiyor. Burası 0, burası 0. 11'den 5 çıkartırız. 600 metre. Yani şurası şu uzunluk sevgili gençler. 600 metre. Eğimi verilmiş bize. Burası x bilmiyoruz. Şu uzunluk bilmiyoruz. 600 bölü burası dik üçgen arkadaşlar. Dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranı bölü x eşittir 75 bölü 100. %75 olarak verilmiş. Sadeleştirme yaptığımızda burada 25'e bölersek 3, 4 burası. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burası 200 olur. 4 ile 200 çarparız. X eşittir 400. Burası da 400 metreymiş. Burası da 400 metre. 400 metre. Biz neyi bulmamız gerekiyor burada? Şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Hipotenüsten arkadaşlar şu uzunluğu bulmamız gerekiyor sevgili gençler. Şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Dik üçgen oluştu burada. Şimdi özel üçgenlerden 3, 4 ve 5'in katları. Bu 200 nedir? Burası 200 katı. Burası 200, burası 200. Yani burası 1000 olacaktır arkadaşlar. Burası 1000 metre olacaktır. Sevgili gençler, özel üçgenlerden.
Bize 9'da 1 kadar azalmıştır diyor. Yani 9x'ten 1x'i çıkartırsak x çıkartı 8x olur. Yani 8x eşittir 1000 metre. Her iki tarafı 8'e böldüğümüzde buradan x eşittir 125 metre kısalmış. O zaman nedir? 1000 metre vardı. Burası 1000 metreydi. Daha sonra 125 ekleyeceğiz. Kaç olacaktır? 1125 metre olacaktır. Doğru cevap nedir arkadaşlar? Denizli'dir sevgili gençler. 8. soru. Yeni yapılan ve toplam hacmi 8 milyon metreküp olan bir gölette su biriktirmeye başlanmıştır. Biriken su miktarı kontrol odasındaki şekilde gösterilen eş bölmeli göstergelerden takip edilmektedir diyor. Eş bölmeli. Bu gölette yılbaşına kadar 1.2 milyon metreküp su birikmiştir. Yılbaşından 4 ay sonra şekildeki göstergenin oku turuncu bölgeye gösterdiğine göre bir ayda gölette biriken ortalama su miktarını milyon metreküp cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerin hangisidir diyor. Evet, burası ise bu kısma kadar, şu kısma kadar 1.2 milyon metreküpmüş arkadaşlar. Şimdi turuncu bölge burası 4 ayda buraya geliyor. 4 ayda. Bize bir ayda soruyor. Şimdi 80 milyon metreküpü biz 8'i kaça böleceğiz? 5'e böldüğümüzde nedir? 1.6 olur. Yani 2 ile genişlettik. 16, 16'yı 10'a böldüğümüzde 1.6 olur. Her bir bölme 1.6'dır. O zaman şu uzunluk kırmızı renkle göstereyim. Şu uzunluk sevgili gençler 0,4 oldu. Burası 0,4. Yani 0,4 ile şu kısmı 0,1.6 ile 0,4'ü topladığımızda nedir? 2 olur arkadaşlar. Daha sonra burası 1.6, buraya kadar 2 oluyor sevgili gençler. Yani şu kısma kadar göstergenin olduğu kısma kadar şuraya kadar 2 oldu. 2 milyon metreküp. Biz normalde 2'yi ne yapmamız lazım? X diyelim buna. X diyelim sevgili gençler. Buradan 4 ay dediği için her 4'e böleceğiz. Burasını 4'e böleceğiz. Şu kısma kadar olan kısmı da 1.6 eklediğimizde 2'ye 1.6 eklediğimizde burası da kaç olacaktır? 3,6, yani turuncu kısmın sonuna kadar 3,6 olacaktır. 3,6. Bunu da 4'e böleceğiz. Ancak burası kesin. Çünkü burada nedir? Belirlenmiş şu çizgiye kadar. Evet. Biz 4'e böldüğümüzde bunu 2 ile genişlettiğimizde şu kısmı Burası 1 bölü 2 olur. O da eşittir 0,5 olur arkadaşlar. X burası da 3,6 yani 3,6 bölü 4. Şu şekilde yazabiliriz. 10 ile çarptığımızda 36 bölü 40. Sadeleştirme yaptığımızda 9 bölü 10 olur burası. O da 0,9 olur. Burası da arkadaşlar 0,9'dur. Doğru cevap hangisinde var? Bu kesin olduğu için doğru cevap Denizli'dir sevgili gençler. 9. soru, cetvel üretimi yapılırken çeşitli sebeplerden dolayı cetveller hatalı olarak üretilebilmekte ve bu cetveller aynı uzunluğu farklı değerlerle gösterebilmektedir. Aşağıda hatalı üretilen eş bölmelerden oluşan 20 santimetrelik mavi ve yeşil renkli cetveller ile doğru üretilen kırmızı renkli cetvel gösterilmiştir. Yukarıdaki verilen cetvelleri kullanarak bir üçgenin kenar uzunlukları ölçen Doğan yeşil renkli cetvelle AB kenarının mavi renkli cetvelle BC kenarının uzunluğunu aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre AC doğru parçasının kırmızı renkli cetvele göre santimetre cinsinden en az tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor gençler. Şimdi büyük burada arkadaşlar şu bir kenarın uzunluğu AC kenarının uzunluğu diğer iki kenarın uzunluğunun farkından büyük olacak sevgili gençler. İki kenarın uzunluğu farkından büyük, toplamdan küçük olması gerekiyor. Biz burada baktığımızda AB uzunluğuna baktığımızda, yani burası doğru olan buydu. Hatalı olanlar yukarıdaki ifadeler, yukarıdakiler. Burası kaçı gösteriyor? Yaklaşık yani 2 birim alınmış. Burası 18. 18 santimetre. Burası da nedir arkadaşlar? 2 santimetre. Yani burası da 20'ye 2 eklediğimizde burası da 22 santimetre. 22 santimetre. 22'den 18'i çıkartacağız. 22 ile 18'i toplayacağız burada da. AC uzunluğu 4'ten büyük nedir? 40'tan küçük olması gerekiyor. Doğru cevap 4'ten büyük olan da nedir? D şıkkıdır gençler. 10. soru, eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranıdır. Zehra öğretmen tasarladığı bir etkinlikte birim kareli zemin üzerinde yukarıdaki gösterildiği gibi bir dikdörtgen çizmiş. Bu dikdörtgenin uzun kenarları üzerinde köşelerinden itibaren birer birim aralıklarla noktalar işaretlenmiştir. Bu etkinlikler Zehra öğretmen öğrencilerinden dikdörtgen üzerinde işaretli noktalardan ikisinden geçen ve bu dikdörtgenin iki eş çokgensel bölgeye ayıran bir doğru çizmelerini istemektedir. Buna göre çizilen doğrunun eğimi aşağıdaki hangisi olamaz diyor.
Şimdi burası doğru çizeceğiz arkadaşlar. Hangisi olamaz diyor. Bir defa biz eş dikdörtgen oluşturmamız gerekiyor. Şu şekilde oluşturduğumuzda sevgili gençler, şu şekilde oluşturduğumuzda eş dikdörtgen oluştu. Burası dikey uzunluk 1, 2, 3, 4 birim. 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 4 bölü 4 olur. Yani bu olur arkadaşlar. Bu şekilde olur sevgili gençler. Evet, şunu kaldırayım kısmı. Evet. Birin oluşturduğunu gördük. Yine bir doğru parçasını birleştirelim. Şu şekilde oluşturduğumuzda ise burası nedir? 2 olacak. Burası 2 olacak. Yine özdeş 2 çokgen oldu. Şurası 1, 2, 3, 4 birim. Burası 1, 2. 4'ü 2'ye böldüğümüzde 4'ü 2'ye böldüğümüzde bu da 2 oldu. Burası 1 oldu. Bu da olmuştu sevgili gençler. Evet. Şunu tekrar kaldıralım arkadaşlar. Özdeş nedir? Çokgen oluşturacağız. Buradan yine şu şekilde birleştirdiğimizde ben köşeleri birleştirdiğimde oluyor. Buna bakacağım. Burası ise nedir? Köşegen iki eşit ölçüye ayırdı arkadaşlar dikdörtgeni. Burası 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 4, burası 6. 4 bölü 6, o da eşittir 2 ile sadeleştirdiğimizde 2 bölü 3. Bu da oldu sevgili gençler. Hangisi olamaz? C şıkkı olamaz arkadaşlar. Evet, güzel sorulardı. 10 tane örnek soru, güzel soru. Günlük olarak 50 soru çözmeyi unutmayın gençler. Kalın sağlıcakla.